Evet. Devam ediyoruz. It's just a scratch, Dad. Sadece bir çizik baba. That's not the point. Mevzu bu değil diyor.
That's not the point, Luke. What?
I scratched it on my way into
I scratched it on my way into the driveway. Garajın oraya girerken, garajın önündeki yoldan geçerken diyor, çizdirdim diyor. I'm sorry, üzgünüm.
the driveway. I'm sorry.
So,
So yani buradaki so da yani anlamda kullanılıyor. It's not stolen. Çalıntı değil. Is am is are ve fiilin üçüncü hali. Çalınmadı mı diyor. It's not stolen.
it's not stolen?
No.
No, yo. Why? Niye ki?
Why?
That's good. 'Cause
That's good. İyi diyor. Tamam o zaman. There are bad people. Var diyor. Ne var? Bad people. Kötü insanlar. Out there. Dışarıda. Ki açıklıyor. Who people'a devam ediyor. Who ki onlar ne yapabilir? Who would steal a bike. Bir bisiklet çalabilecek kötü insanlar var çünkü diyor dışarıda.
there are bad people out there who would steal a bike. Those are
Those are thieves. Onlar hırsızlardır diyor. Thief hırsız demek. Çoğulunu yaparken F ve S dönüyor. Hırsızlar. Onlar hırsızdır diyor.
thieves. You sit there and think
You sit there. Sen orada otur. Normalde emir kiplerinde you kullanmaz ama vurgulamak istediğinde kullanabilir. Sen orada otur. You sit there and think. Ne yap? Düşün. Neyi düşün? About the scratch part. O çizilme mevzusunu, kısmını düşün diyor. That's not good either. Bu da iyi bir şey değil diyor. Tamam çaldırmadın ama çizdirmen de iyi bir şey değil. Şimdi either too'nun olumsuzlar için kullanılan versiyonu. I like it too. Ben de severim. I don't like olumsuz bir şey kullanırsanız da I don't like either. Ben de sevmem. Olumsuzlar için that's not good either. O da iyi değil diyor.
about the scratch part. That's not good either. You gotta
I gotta fix that step.
fix that step.
Gotta zorunluluğu vermek için kullanılır. Have to, I have to fix. Çöz, halletmem gerekiyor. Have got to fix. Have got to da bol zorunluluğu verir veya onun kısaltması olan gotta. I gotta fix that step. Şuradaki o kırık basamağı tamir etmem gerekiyor diyor.
So don't scratch
Don't scratch anything. Bir şeyi çizme diyor. While I'm gone. Ben yokken. While I'm gone. Ben burada değilken, gitmişken yani yokken. Unless it itches. Şimdi burada şunu demek istiyor. Scratch'in bir anlamı çizmek, bir anlamı da kaşımak demek. Unless it itches. Yani kaşınmadığı sürece.
anything while I'm
Kelimenin öbür anlamına atıfta bulunuyor. That's different. Bu farklı bir şey. Yani bir yerin kaşınırsa onu kaşı ama bir şeyi çizme diyor.
gone. Unless it itches. That's different.